Sevgili Ordulular, 100 yılın ordusu sloganıyla 12.si düzenlenen Ordu Tanıtım Günlerinde çok değerli avukatımız ve eski Mesudiye Spor'un başkanı olarak efendim kendisi görevler almıştı. Görevini layıkıyla yapan gurur kaynaklarımızdan biri ve kitabımızda ilham veren kadınlardan biri olarak yer aldı. Kendisine de günümüze dair ve kitabımızla da ilgili olarak kısa bir cümle alacağız. Merhaba, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle çok teşekkür ederim. Kitapla alakalı söyleyeceğim gerçekten kadınlara dair olan her yerde ben de varım. Öncelikle kadınlara dair böyle bir şey yaptığınız için ben size teşekkür ediyorum. İnşallah hikayelerimiz gerçekten bütün genç kızlarımıza 100 yılın Türkiye'sinde örnek olur, ilham verir. Böyle bir şeye adım attığınız için de çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Bugünkü atmosferle ilgili neler söylemek istersiniz?
Yani burada Ordu'yu yaşıyoruz. Ordu'nun İstanbul'a gelmiş halini yaşıyoruz. Gelen misafirlerimize ev sahipliği yaparken memleketimize ait yöresel şeylerimizi tanıtıyoruz. Geleneğimizi devam ettiriyoruz. Yani aslında çok güzel bir şey. Kuşaktan kuşağa bütün gelenek, görenek, örf adetimizi yansıtıyoruz. Bu anlamda burası bunun için çok iyi bir pazar olduğunu düşünüyorum. Ve bütün hemşerilerimi, hatta hemşerilerim olmayan bütün illerdeki insanları Ordu'nun kültürünü tanımaları için buraya davet ediyorum.
Evet, tüm 16 milyon İstanbulluyu Ordu kültürünü tanımak üzere Yenikapı'daki etkinlik alanımıza
bekliyoruz.